İşlerimizi kolaylaştıracak harika bir ürün geldi. Ergonomik yapısı, kaliteli ürün ve de böyle istediğiniz şekilde uzayıp kısalabilen sopasıyla bütün camlara, cam balkonlara, kanepe, koltuk altı, yatak altı her yere rahatça girebilen, temizleyebilen, 360 derecede dönebilen başlığıyla en büyük yardımcınız olacak bir ürün. Çok güzel ergonomik bir yapısı var. Bezleri çok kaliteli. Yani birini duvar için, birini yer için kullanabilir ve cam bezinizi de buraya şu şekilde tırnakları kaldırarak cam bezinizi buraya yerleştirerek camlarınızı da kolaylıkla pırıl pırıl yapabilirsiniz. Bayramdan sonra zamlanacağı için herkes şu anda alıyor. Geç kalmayın. Bir yeşil var, bir de moru var. Bunu müşterim istedi. Bunu gören bir arkadaşım da az önce gördü ve yeşilini sipariş verdi. Bizler de onlara ödeme kolaylığı yapıyoruz. Şu an siparişlerimizi giriyoruz. Herkes bayram temizliğini yapsın diye. Çünkü bayramdan sonra hem zamlanacak hem de dediğim gibi bir an önce alıp bayram temizliğinizi yapabilirsiniz. Şuraları falan çok güzel arkadaşlar. Tutmanızda hem eliniz kaymaz, ıslak elle yaptığınızda süngerli bakın. Hem eliniz kaymayacak hem eliniz yorulmayacak. Vallahi süper oldu. Özellikle de bütün camlar, yani balkonu aşağıdan yukarıya kadar cam olanlar için çok iyi bir ürün. Bence kaçırmayın.